Merhaba bayım, ben o elindeki adağı almak istiyorum.
Tabii. Yüz rupi.
Tamam. Buyurun. Evet. Affedersin, affedersin. Sağ ol. Tanrım, yardımına ihtiyacım var. Lakshmi'nin bu çabalarım sonunda mutlu olmasını istiyorum. Lakshmi'ye çok acı çektirdim ben. Bilmeden onu çok fazla üzdüm. Ama şimdi kimsenin Lakshmi'ye zarar vermesine izin vermeyeceğim. Hiç kimse yüzünden acı çekmeyecek. Bu yüzden lütfen, lütfen bana yardım et. Onu her musibetten ve sorundan korumak için bana güç ver Tanrım. Ve onu her zaman mutlu kıl. Peder şey, benim bir ricam var. Yani bunu başkalarına dağıtın lütfen.
Tabii.
İhtiyaç sahiplerine verin.
Merak etmeyin.
Aa, Peder, size bir sorum var.
Evet, sorun.
Evet, bir saniye. Cüzdanım nerede benim? Bütün detaylar içindeydi. Makbuzun üstünde pederin adı ve saati yazılıydı. Peder, bir saniye verin, ben hemen döneceğim, olur mu?
Tabii.
Nereye gitti bu cüzdan? Şey, siz gördünüz mü?
Neyi?
Yani cüzdanımı, param vardı, gördünüz mü?
Cüzdanınız.
Evet, cüzdanım, cüzdanım, evet.
Hayır, onu görmedim bayım, bilmiyorum.
Ne demek görmedim? Yalan söyleme. Senden bir şeyler aldım, sana para verdim, adak sepeti aldım. Eminim o sendedir. Buraya düştü ve sen aldın. Bana cüzdanımı geri ver, onu geri istiyorum. Hemen ver lütfen, ihtiyacım var, hadi lütfen.
Niye bana hırsız diyorsunuz? Yemin ediyorum onu görmedim. Boşuna beni suçlamayın. Bakın onu görmedim bile.
Bayım bakın, çok üzgünüm. Yalan, yalan söylemeyeceğim. Lütfen, sende olan cüzdanda çok fazla para var. Para sende kalsın. Fazlasını da verebilirim. Ama içinde bir makbuz var. Benim için çok önemli.
Hey bayım, yıllardır bu tezgahı işletiyorum. Mabedin önünde çalışıyorum. İnsanlar beni affedebilir ama Yüce Tanrı affetmez. Bu yüzden böyle bir şey yapmam. Kibarca söylüyorum, cüzdanınızı görmedim ben.
Peki tamam. Çok üzgünüm.
Nereye gitti bu anlamıyorum. İçinde önemli bir makbuz var. Her şey içinde, bütün detaylar orada. Pederin adı, Vikrant'ın adı yazılı. Önemli olan her şey onun içinde. Şimdi kime soracağım ben? Ne yapacağım? Bende olsa sormak daha kolay olurdu. Tanrım, neden böyle oldu? Çok yaklaşmıştım. Şimdi nerede arayacağım?
Lakshmi ve Vikrant'ın düğününün önündeki tüm engellerden ve tehlikelerden kurtulmamız. Rishi düğünü iptal etmek istiyor. Bu beni çok korkutuyor.
Malişka, çok düşünüyorsun. Bu düğün gerçekleşecek. Rishi ne yaparsa yapsın bu düğün bozulmayacak, tamam mı? Sakin ol.
Aynı şeyi nişan için de düşünmüştük. Ne olduğunu gördünüz. Nişan neredeyse iptal edilecekti, gördün değil mi? Rishi onu iptal etmeye çalıştı. Ve Rishi'yi tanıdığım kadarıyla sessiz kalmayacak. Lakshmi ve Vikrant'ın düğününün iptal olması için bir yol bulacak.
Ha, aslında bazı bilgilere ihtiyacım var da bir şey öğrenmeliyim.
Sorun ne?
Bu önemli. Bana yardım eder misiniz?
Evet, söyleyin.
Ben Vikrant adında birinin burada evlenip evlenmediğini öğrenmek istiyorum. Onu tanıyor musunuz? Bu benim için gerçekten çok önemli, lütfen.
Bunu size söyleyemem.
Ama neden, niye söyleyemezsiniz? Lütfen, rica ediyorum. Lütfen beni bir anlamaya çalışın. Gerçekten benim için çok önemli peder.
Size söyleyemem. Çünkü düğün törenlerini başpeder yapar. Ve onun adı Ramşaran.
Adı, adı neydi?
Ramşaran.
Evet, Ram, Ramşaran. Doğru, haklısınız. Makbuzda, Makbuzda Ramşaran adı yazılıydı. Pederin adı Ramşaran. Gördüm, bundan eminim, evet.
Adını daha önce söyleyebilirdiniz. Daha kolay olurdu.
Şey, aslında ben söylerdim. Neden saklayayım ki? Onun adı aslında Makbuz. Onu bulamadım. Ben cüzdanımdaydı ve cüzdanımı kaybettim. Bu yüzden söyleyemedim. Çok üzgünüm peder. Lütfen anlayın.
O zaman hiçbir şey söyleyemem. Bu yanlış olur. Bakın, yanlış anlamayın. Her türlü insan var. Ben sizi tanımıyorum. Ve bu bilgiyi neden istediğinizi de bilmiyorum. Makbuz sizde olsaydı aileden olduğunuzu anlardım. Ve işler o zaman daha kolay olurdu. Ben makbuz olmadan bir şey söyleyemem.
Yo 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 lütfen bunu söylemeyin. Bu çok önemli. Uzun uzun yoldan geldim. Bakın size yalvarıyorum lütfen. Lütfen peder, söyleyin bana. Bu bilgiye gerçekten çok ihtiyacım var lütfen.
Bunu ne ben ne de başpeder söyler. Makbuz olmadan bir şey yapamayız.
Amca, bu senin cüzdanın değil mi?
Affedersiniz beyefendi. Oğlum bu cüzdanı yerde bulduğu için aldı.
Evet evet evet. Evet bu benim, evet.
Herkese sordum. Ama kimse bir şey demedi. Sonra sizi gördüm. Bir şey aradığınızı düşündüm. Sizin olduğunu anladım.
Evet evet size minnettarım. Bana yardım ettiniz. Ben ben gerçekten çok çok teşekkür ederim. Sa sağ olun. Te- teşekkür ederim. Bu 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 para sizin için. Alın lütfen. Lütfen geri çevirmeyin lütfen.
Hayır.
Ama annem kimseden bir şey almadı.
<laughs> Evet, annen çok doğru söylemiş. İnsanlardan bir şey almamalısın, özellikle de yabancılardan. Çok haklısın evet ama eğer annen verirse alırsın, öyle değil mi? Şey, bunu ona verin.
Hayır beyefendi, buna hiç gerek yok.
Bana yardım ettiniz. Gerçekten lütfen hediye olarak kabul edin. Artık senin amcanım. <laughs> Evet, lütfen söyleyin ona alsın.
Al. Ben söylüyorum.
Sağ olun. Büyük bir iyilik yaptınız. Sizin gibi dürüst insanlar bulmak gerçekten zor. Bu yüzden hep böyle dürüst kalın. Sağ ol. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi.
Peder, makbuz. İşte az önce cüzdanımı kaybetmiştim yani. Buldum evet. Burada. İsim yazılı. Lütfen söyleyin bana. Hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bu makbuz mabedimizin ve nikahı başpeder kıymış.
Evet, şey, lütfen söyleyin bana. O Vikrant'ın düğünü hakkında bilgi istiyorum. Lütfen bana söyler misiniz? Söyleyin peder.
Kayıtlarımızda her şey var. Kim evlendi, ne zaman, hangi peder yaptı ve gelinle damadın fotoğrafları da var. Her şeyi deftere yazarız.
Harika, çok güzel. Sorunum çözülecek. O defteri ve resimleri nerede tutuyorsanız lütfen bana yerini söyleyin. Gidip bakacağım lütfen. Lütfen.
Size gösteremem.
Ama neden ne, neden gösteremiyorsunuz? Anlamıyorsunuz. Bunu görmem benim için çok önemli. Lütfen bana güvenin. Size makbuzu da verdim. Lütfen. A- ayrıca size aileden biri olduğumu kanıtlamış oldum. Bana bana bunu gösterebilirsiniz ama sorun ne yani?
Deniyorum. O defter başpederin elinde, bende değil. Boşuna benimle konuşmayın, pederle konuşun.
İyi, tamam. Peki ben onu nerede bulabilirim?
Şey, mabedin arkasındaki ev ona ait. Şu anda tören yapıyor.
Sorun değil. Yanına gideceğim. Onu rahatsız etmeyeceğim. Orada oturup bekleyeceğim. Töreni bittiğinde konuşurum. Olur mu peder? Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Aa, aa, evet. Pardon. Pardon. Sa- sağ olun.
Bu bilgiyi neden istedi bilmiyorum. Ama dürüst birine benziyor.
Şimdi ne yapacağım? Pederi arayacağım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı. Kahretsin. Hayır.
Merhaba.
Merhaba. Efendim ben Vikrant. Önemli bir işim var. Bunun için size iyi bir ödeme yapacağım.
Nasıl?
İstediğinizi alacaksınız. Siz söyleyin, ne isterseniz yerine getireceğim.
Peder.
Hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk. Affedersiniz, merhaba. Aa, ben, ben Rishi.
Kimsin?
Aslında yeğeniniz var ya, peder olan, onun onun arkadaşıyım. Yani o benim şey peder.
Peki ne istiyorsun?
Ben aslında size bir Vikrant'ı soracaktım peder. Adamın adı Vikrant. Bir dakika şey. Evet, Vikrant adında biri, işte burada yazılı. Evlendi, hatırladınız mı? Makbuzu vereceğim de ondan sordum peder.
Bak, böyle herkese bilgi veremeyiz. Hem ben seni tanımıyorum. Bak evlat, bazen bu tür bilgiler yanlış kullanılır. Yani sana söyleyemem.
Peder, bakın rica ediyorum sizden, bu, bu bilgiye gerçekten ihtiyacım var. Ben ben size yalvarıyorum, bakın, bakın bir, bir hayat söz konusu. Yoksa birinin hayatı mahvolacak. Lütfen peder söyleyin, yardımınıza ihtiyacım var lütfen.
Demin sana ne dedim ben? Bunu yapamam.
Nasıl yapamazsınız? Söyleseniz ne olacak ki anlamıyorum. Buna mecbursunuz. Peder bakın, benden büyüksünüz. Ben ben gerçekten zor durumdayım. Ben ben rica ediyorum lütfen peder. Şu an sizden rica ediyorum. Yoksa yoksa buraya polise gelirim. Yine de o bilgiyi alırım, tamam mı?
Ne oldu baba? Sorun ne?
Düğünü olan biri hakkında zorla bilgi istiyor.
Hey, kimsin sen? Necisin? Bilgi alamazsın, git hadi.
Bakın sizden rica ediyorum. Lütfen beni biraz anlamaya çalışın. Yardımınız lazım. Sonra gideceğim. Bunu hiçbir şekilde yanlış kullanmayacağım. Birinin hayatı söz konusu. İki kızın hayatını kurtaracak. İki tane kız diyorum peder. Bu bilgi benim için gerçekten önemli. Öğrenince hemen buradan gideceğim. Lütfen anlayın.
Sana cevabımı verdim, söyleyemem.
Cevabını aldın. Şimdi git.
Gitmeyeceğim. İstediğim bilgiyi alana dek gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
Oğlum, at şunu buradan.
Sen laftan anlamıyor musun? Sana düzgünce gitmeni söylüyorum. Yoksa kemiklerini kıracağım. Beni anlamıyor musun? Defol.
Saygımı esirgemiyorum. Ama sizin saygıdan anladığınız falan yok.
Aa.
Oğlum, sen iyi misin? Heh, iyi misin?
Çok üzgünüm. Beni buna mecbur ettiniz peder. Peder, hala rica ediyorum bakın. Bana bütün bilgileri verin yoksa sonucu gerçekten kötü olacaktır. Peder bakın, benim buna hiç vaktim yok. Bana o bilgiyi verecek misiniz yoksa hemen polisi mi arayayım? Peder bakın. Makbuz burada işte. İsterseniz siz de bir kontrol edin.
İşte Vikrant'ın bütün detayları burada.
Hmm. Evet, bu Vikrant.
Pedere söyledim. Umarım eline yüzüne bulaştırmamıştır. Mabede gideyim, etrafa bakayım. Eğer Rishi bir şekilde pederi kandırırsa bir şeyler yapmam gerekecek. Artık oyunu bitirmem gerekecek. Rishi'nin kazanmasına izin veremem. Asla. Lakshmi ile evleneceğim. Bu kadar. Çünkü bu sırf bir hayal değil. Onur meselesi. Rishi kaybedecek ve Lakshmi benim olacak.
Bu ne? Bu ne peder? Bu o değil ki. Bu o değil.
Orada kimin adı yazıyorsa onun resmi var. Hem karısının resmi de var. Yoksa görmedin mi?
Ama bu Vikrant'ın fotoğrafı değil. Vikrant böyle görünmüyor. Adı doğru yazıyor ama bu onun fotoğrafı değil. Siz mi değiştirdiniz yoksa ha?
Bak, bilgi dedin. Sana hayır dedim. Ama sen zorla aldın. Ve şimdi de oradaki resmi değiştirdiniz diyorsun. Bu kadar yeter. Sen git, polisi ara. Onlarla ben konuşurum.
Bu kadarı fazla ama. Size kibar davranıyordum yoksa ben... Ayuş.
Alo Rishi abi.
Ayuş ne oldu? Meşgulüm biliyorsun. Sonra arayacağım.
Rishi, Rishi, alo. Rishi, alo. İyi misin?
Lakshmi. Lakshmi ne oldu? Senin sesin hiç hiç iyi gelmiyor. Sen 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 iyi misin?
Ben ben iyiyim. Ne olacak ki, evdeyim. Sen değilsin. İyi misin sen?
Evet Lakshmi, ben ben iyiyim. La, Lakshmi ben seni sonra ararım.
Hayır Rishi, olmaz. Hemen geri dön. Acele et hemen.
Evet, ben hemen geri döneceğim. Gelince konuşuruz, tamam mı? Görüşürüz.
İyi, iyi değil mi yenge?
İyi değil mi? Abla, iyi olduğunu biliyorsun.
Bir saniye, ver onu bana. Fotoğraf nerede?
Ne?
Fotoğraf nerede?
O çıkmış olmalı.
Nasıl çıkar? Diğerlerinde bir sorun yok.
Oğlum, fotoğrafı yapıştır.
Fotoğrafı çıkartırken altındaki fotoğraf da bozulmamalı. Yoksa bir işe yaramaz. Ben mutlaka Vikrant'ın karısının yüzünü görmeliyim. Hey! Hey! Bekle! Kaçamazsın!
Aman tanrım, aman tanrım, umarım oğluma zarar vermez.
Kal orada! Otur!
Aa, tamam.
Otur oraya! Seni öyle bir döveceğim ki yürüyemeyeceksin. Kımıldama. Beni duymadın mı sen? Bu nasıl olabilir ki? Bu yeni bir sorun. Fotoğraftaki kızın yüzü görünmüyor. <sighs> Hiç sorun değil. En azından adı yazılı. Ve ayrıca artık Vikrant'ın evli olduğu kanıtlandı. Evet. Önemli değil, bu yeterli. Vikrant'ı tuzağa düşürmek için yeterli. Seni hiç affetmeyeceğim. İşin bitti Vikrant. Ne oldu şimdi? Önceden verseydin sana vurmazdım değil mi?
Oğlum, oğlum.
Aa,
Hey, ne oldu, iyi misin? He?
aa, evet baba, evet iyiyim.
Seni tebrik ediyorum. Oğlunu şimdi düşünüyorsun. Önceden düşünsen... Neyse. Bir şeyi kafanıza sokun, iyice anlayın. Orası bir mabet ve sizler orada görevlisiniz. Dürüst ve doğrulukla çalışın. Yoksa Tanrı sizi cezalandırır.
Tanrı bugün bana çok yardım etti. Biraz zordu ama Vikrant'a karşı delil bulmam onun sayesinde oldu. Ve ben bu kanıtı mabette buldum. Gidip şükredeceğim.
Peder nerede?
Demek buradasın Vikrant, mabette. Ne cesaret ama. Hangi yüzle Tanrı'nın evine gelmeye cüret edersin? Şaşırdım. Korkmuyor musun? Utanmıyor musun? Azıcık bile mi? Utanmazsın cidden. Buraya bir sürü kötü insan geliyor ama onların hiçbiri iyi biri olamıyor. Değişemiyorlar.
<laughs> İyi insanlar başkalarında iyilik görürmüş. Ama sen beni kötü buluyorsun. Ne demişler, bir insanın kalbi nasılsa karşısındakinde öyle görür.
Oo tamam. Sen benim kötü bir adam olduğumu düşünüyorsun. Ama ben seni iyi bir adam sanıyordum Vikrant. Çünkü iyi bir insanım gerçekten. Samimi biri olduğunu düşünmüştüm ama senin farklı planların varmış. Lakshmi'ye karşı komplo kurdun. Ha? Gerçek yüzünü sakladın ama aslında biliyor musun? Bir suçlu nedenle uğraşsa da kendini asla kurtaramazmış. Gerçek yüzünü gizleyemez, gerçekten kaçamazsın.
Ben dürüst biriyim. Samimi söylüyorum. Ne kadar denersen dene, beni haksız çıkaramayacaksın.
Yalancılığın yanı sıra çok da küstahsın, ha? Kurduğun komploların kanıtı benim elimde, evliliğinin kanıtı bende. İşin bitti artık. Elimde bir kanıt var.
O kanıt sahte olabilir. Ve sen bunu kolayca yaparsın. Gücün ve param var. Kanıt bul ya da bulma. Ama gerçek şu ki ben bekarım. Ben dürüstüm ama sen yalancı.
Ben mi yalancıyım?
Evet.
Hayatımda senden daha iğrenç bir adam gerçekten görmedim. Çok iyi Vikrant. Tanrı da senin ucuz numaralarını gördü.
Ağzına topla Rishi. Yoksa mabedin içinde benden dayak yersin.
Hadi ya.
Peki sence ben ne yaparım? Sana izin mi veririm ha? Ha? Bu asla olmayacak. Kötüler hep kaybeder. Yok olurlar. Ve ben seni yok edeceğim. Bunu nasıl yapayım? Seni döverek mi? Ha? Sonunu görmek ister misin?
Rishi, bunu niye yapıyorsun? Bununla ne kazanacaksın? Bu saçmalığa bir son ver. Sana söylüyorum. Ben kimseye ihanet etmedim.
Hiç utanmıyorsun değil mi? Aynı kişiye aynı yalanı kaç kere söyleyeceksin? Ne sanıyorsun sen? Sana inanacağımı mı yani? Ha?
Rishi, lütfen dediğimi anlamaya çalış. Doğru söylüyorum. Ben senin sandığın gibi biri değilim.
Vikrant, artık yalan söyleme. Bu kadarı yetmedi mi? Büyük bir ceza alacaksın. Vikrant, elimde kanıt var. Burada evlendiğini belgeleyen bir kanıtım var. Beni geçtim. Lakshmi dışında karına da ihanet ediyorsun sen. Tanrı bilir daha kaç masum insana kaç kez ihanet ettin.
Saçmalamayı kes artık. Ben değil, sen yalancısın.
Ben öyle mi?
Hmm.
Ben mi yalancıyım Vikrant?
Evet, çünkü bir kanıtın yok. Bana asılsız suçlamalarda bulunuyorsun.
Benim kanıtım var Vikrant. İşte kanıt.
Bu mu kanıt?
Öyle.
Kanıtı çok çabuk uydurmuşsun. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.